Dicle Elektrik son zamanlarda bazı kesimler tarafından dile getirilen tarımsal sulama bölgelerindeki elektrik kesintileri ve GAP projesi kapsamındaki sulama kanallarının enerji arzına etkisi hakkında Mardin'de bir toplantı düzenledi. iki bin yirmi üç yılında şehir merkezlerinde ilçelerde yatırımların tamamlandığı belirtilen toplantıda bölgede kırk dokuz ilçe ve altı ilde bütün şebeke altyapısının yenilendiği ve Türkiye ortalamasında tedarik sürekliliği kalitesine ulaşıldığı vurgulandı.
iki bin yirmi üç yılında biz e, şehir merkezlerinde son ilçelerimizdeki yatırımlarımızı da tamamladık. Bölgemizdeki e, kırk dokuz ilçemiz e, ve altı ilimizdeki e, bütün şebeke altyapısını yeniledik ve buralarda Türkiye ortalamasında tedarik sürekliliği kalitesine ulaştık. Hem kesinti süresi hem kesinti sıklığı olarak buradaki abonelerimize kaliteli enerji tedariğini sağlamış durumdayız.
iki bin yirmi dörtte yapılan yatırımlarla kesintisiz enerji kırsal alanlar, köy ve beldelere taşınacak. Bölgede özellikle eskiyen ve uzun yıllardır kullanılan hatların değişimiyle şebekelerde iyileştirme yapılarak kırsal abonelerin uzun süreli kesintilerinden, kalitesiz enerjiden kurtularak daha kaliteli enerji için yatırım çalışmaları başlayacak.
Geçen sene başladık ama iki bin yirmi dörtte daha da hız vereceğimiz bu yatırımlarımızı kırsal alanlarımıza, köy ve beldelerimize taşıyacağız. Ee, bu köy ve beldelerimizde özellikle, e, eskiyen, e, uzun yıllardır, e, kullanılan hatlarımızın değişimiyle şebekelerde iyileştirme yaparak kırsal abonelerimizin de uzun süreli kesintilerden, kalitesiz enerjiden, e, kurtarıp daha kaliteli şehir merkezleri standartında enerji vermeye yönelik yatırım çalışmalarımız başlayacak. Bunu altı ilin bütün kırsalında kademeli olarak devreye alacağız inşallah.
Kent merkezi, ilçe, belde ve tüm kırsalda kademeli olarak kaliteli enerji yatırımları devreye alınacak. Tarımsal sulamanın bölge halkına götürdükleri kaliteli enerjinin önündeki en büyük engel olduğunu ifade eden Dicle Elektrik Genel Müdürü Yaşar Arvas, otuz beş bine yakın çiftçimizin yeraltı sularını kullanarak yaptığı tarımsal sulama şebeke sistemine zarar veriyor diye konuştu.
Tarımsal sulama aslında bizim, e, bölgedeki vatandaşlarımıza götürmeye çalıştığımız kalite, kaliteli enerjinin önündeki en büyük engel maalesef. E, otuz beş bine yakın büyük, e, çiftçimizin yeraltı sularını kullanarak yapmaya çalıştığı tarımsal sulamanın şebeke sistemine zararı çok fazla. Yani bir Mart, bir Mart itibariyle bölgemizde tüketilen enerjinin tarımsal sulama başlamasıyla başlamadıktan sonra iki buçuk üç katına çıktığını söyleyebilirim. Yani bizim milyonlarca vatandaşımızın kullandığı enerjinin yaklaşık bir buçuk iki katını on on beş bin civarındaki tarımsal sulama, sulama şu anda sulama yapan abonemiz kullanıyor. Bu şebekeye çok büyük bir zarar veriyor. Tabii bunun için de tarımsal sulamadaki sulama şekillerinin de çok etkisi var. Özellikle vahşi sulama yapan çiftçilerimizin yaklaşık yüzde elliden fazla israf yaptığını da biliyoruz.
Geçen sene tarımsal sulamanından dolayı bölgede çeşitli yerlerimizde çok büyük kesintiler oldu. Yani özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında şebeke çok büyük zarar gördüğü için, birden şebekeye aşırı yüklenme olduğu için maalesef birçok vatandaşımız da bu aşırı yüklenmeden dolayı oluşan arızalardan dolayı çok büyük sıkıntı yaşadı. iki bin yirmi dörtte bunun olmaması için çok büyük bir çaba sarf ediyoruz.